Migros'tan alma, korona olma! 5. günü Çayıroğa Şekerpınar Migros Efe'ye geliyoruz. Arkadaşlarımız ücretsizliğe gönderildi, işten atıldı. Depoda baskılar, sömürü taciz her türlü sistematik olarak mobbing uygulanıyor. Dolayısıyla şu anda kasa kitle neyine evet, yapıyoruz? Videomuzu çekiyoruz. Videomuzu işte. İşte. ne yapıyorsun? Onları anladım. alacak hiç param yok. İşte bize beni işe geri da çalışıyoruz derdim. İşte bütçesiz de çıktığım işi şey, şey, ödeme yapamıyorum. Evme hiçbir şekilde alışveriş yapamıyorum. 3 ee, aydır ücretsizdeyim. Çorum çocuğu hiçbir şekilde eğitim almıyor. Hepsi geri kaldı. E, ee, bunun suçlu da Migros'tur. Yeni girdiğim sene e, Patla. çatı patladı. Suların Hiç içinde streç şey ayağımıza yok. streç sararak transparent, evet. bozuk transpaletlerle bozuk zeminlerde evet. ve yeri geldi soğuk evet. yemekler yedik. Evet. Orada gerçekten evet. çok şeyler yaşandı. Evet. Ama pes etmedim. Evet. Çünkü evet. E, bu üçüncü ayda evet. eşim kaza evet yaptı trafik Eşim işsiz kaldı. Ve e, bütün yük omuzlarıma bindi. Tek çalışan beğendim çünkü. Üç tane çocuğum okuyor. Ikisi üniversiteli. eşim eşim de işsiz. Ben e, işte beni de de gönderdiler. Ve 1400 liraya mahkum ettiler. Ben 1400 lirayla e, üç çocuğumun geçimini mi sağlayacağım? Ve kitaplarını mı alacağım? Gerçekten e, geceleri uyuyamıyorum artık. Yani bunu Varıyız. Burada dört senesine, sekiz senesine Biliyor veren işçiler var. İşçileri kapanına koyarak 1400 TL mahkum ettiler. Biz ücret, biz e, askeri ücretle geçiremezken bizi bu paraya layık gördüler. Bizim Kusura bakmayın. Bu bizim mi? hakkımızdır. Biz hakkımızı aramak için burada direnmeye çalışıyoruz, eylem yapıyoruz. Yani bir, şey bir şey yok. Bizim yani bir şey yok. Canlı, bu kadar işçiyi burada bırakarak bir mağdur etti ama tazeci şey, camileri hala iş yerinde bulunduruyorlar. Yana hala tehdit ediliyor. için burada yapıyoruz. Canım. Bunların hepsi ihtiyacımız ama alamıyoruz. Tamam hadi. <laughs> Arkadaşlar özellikle ben 7 <laughs> yıldır Migros depoda çalışıyorum. Ben <gülüyor> çocuğum <gülüyor> dünyaya geldi, doğum izne gittikten sonra doğum iznim bitti. Geldiğim gün çalıştım <laughs> ve akşamında beni ücretsizine çıkardılar. Ben 7 yıldır emek verdim. 7 tamam. yıldır bu marketin bu kas marketin reyonları boş kalmasın diye özellikle pandemi döneminde sabah sekiz akşam on uçağa kadar çalıştım. Ben evime ne çocuğuma ne bir bez ne bir mama alamıyorum. Sebebi Migros beni cüzese çıkardığından dolayı sesimizi yetkili kişiler, seslerimizi duymadı, duymasın istediğimiz kişiler bizim sesimizi duyana kadar, bizim için güzel, bizim için istediğimiz sonuca varana kadar biz kasa kitlemeye de, Anadolu Grup önüne de, eylemlerimize de ses getirmeye de, sosyal medyada, TT çalışmalarına da, gündem çalışmalarında her şekilde devam edeceğiz. Biz bu yola pes etmek için girmedik. Biz bu yola bir iki gün sonra yorulduk demek için girmedik. Biz bizim için en iyi sonucu, istediğimiz sonucu alana kadar kesinlikle her Migros mağazası eylem alanına da çevrilecek. Her sokak eylem alanında da çevrilecek. Anadolu ödülü gerekirse her gün eylem alanına çevirecek. Biz sesimizi her gün duyuracağız. Biz bu konuda inatçıyız. Onlar inatçıysa biz onlardan daha çok inatçıyız. Biz öyle boş boş bu yasa bu yasa bu yasa diye kimse kandıramaz. Biz deli boş başı boş cahil insanlar değiliz. Bizim daha çok yasalardan haberimiz var. Bizim de sendikalı yasaların haberimiz var. Biz hukuksuzluğa haksızlığa uğrayan biziz. Her zaman işçi, emekçi hukuksuzluğa, hukuksuzluğa uğrayan, adaletsizliğe uğrayan kazanacaktır. Biz de eninde sonunda kazanacağız. Güç ya da zor ya da güç hiç fark etmez biz zor da olsa güçtü olsa biz bunların hepsini aşmaya razıyız. 8 ay boyunca sabah 8 akşam 15 yaptık. Kaldı sonları etmek var. Biz bunları bir son görebilmek için burada direniş altındayız. Buradaki ürünler sizi yaratmasın. Bunlar hiçbir şekilde hiçbir şekilde gelmiyor. Biz halkın sağlığını da düşündüğümüzden dolayı böyle eylemler yapıyoruz. Bu bizim hakkımız. Bizim hakkımızı elimizden alabilmek için her türlü yola başvuruyorlar. Başvururken bile halkın sağlığını düşünmüyorlar. Bir dosa aldanmayın. Migros işçiye hesap verecek. Güzel Migros'ta mı çalışıyorsunuz? Aynen. Hepimiz evet, Migros'ta çalışıyoruz abla. Anlıyorum. Her yer aynı Yani. Teyze herkes bizim gibi ses çıkarsa emin olun ki herkes hijyenik bir şekilde bir ürün alır. Biz yedi yıldır Migros'ta çalışıyoruz. Ve yedi, yedi yıldır bunun mücadelesini veriyoruz.